Evet arkadaşlar. Kırlangıç otu geldi. Hazinesini bulduk. Devasa böyle. Şunlara bak.
Arkadaşımız getirdi.
Şunları hiçbir yerde bulamazsın. Bu şekilde hiçbir yerde bulamazsın. Şunların boylarına bakın. Şuna bak. Bildiğin ağaç olmuş ağaç. Harbi şifa deposu arkadaşlar bunlar. Bunları pazartesi günü sağlam güzel bir saksıya koyacağız. Harbiden burada hazine yatıyor, hazine. Kırlangıç otu altından altından mücevherden daha değerli.
Şifa, şifa.
Bakın arkadaşlar.
Kırılmış, sarısı çıkmıştı.
Evet. Bu şekilde turuncu renk çıkıyor. Evet. Özel olarak getirdim arkadaşımdan. Yusuf kardeşim bu işin uzmanı.
Buldu geldi.
Evet. Buldu geldi arkadaşım. Türkiye'ye dolaştı. Evet. Şifası orada. Evet. Turuncu.
Arkadaşlar isteyene
Evet. Seni halledeceğiz.
açık mı?
Evet.
İsteyen herkese buyursun gelsin. Devam var inşallah.
Devam var arkadaşlar.
Ee, bunlar şifadır.
Tabii tabii. Her derde devam.
Hani parası bir yana, şifası bir yana ciddi anlamda çok faydası var.
Çok faydası var. Evet evet.
Ee, Ferhat arkadaşımız da zaten e, gelen arkadaşlara uyguluyor. Ben de görüyorum.
Evet.
Çok faydalı bir...
Sağ ol kardeş. Senin sayende senin sayende işte eşe dosta e, söylüyoruz.
He. He. Herkes şifalansın inşallah.
Eyvallah Yusuf'um.
Yani inanın bin iki yüz kilometre yol ettim geldim.
Bu işi bu işi sen tanıttın.
bin iki yüz kilometre yol ettim geldim.
Evet. bin yüz değil mi? bin yüz.
bin yüz kilometre, evet.
Evet. Allah razı olsun kardeşim.
Evet. Herkes şifalansın inşallah.
Aynen, biz bir kelimemizde adam gitti aldı geldi kardeşim. Çünkü kırlangıç otu kalmadı dedik.
Evet.
Sağ olsun bizim yerimize gitti. bin yüz kilometre öyle yaptı. Taze taze yerinden aldı geldi arkadaşlar.
Ferhat'ım şunu da sana sürelim, boşa gitmesin.
Ben bugün sürdüm. Uygulamamı yaptım.
He, o zaman ben kendime süreyim o zaman.
Aynen, ben sana şey yapayım.
Evet.
Arkadaşlar kırlangıç otu, otu istiyorsanız mekan Alımcı Otu Mamak Kıbrıs Köyü'nde biliyorsunuz. Ee, bilmiyorsanız da size konum atarım. Ona göre gelirsiniz.
Evet.
Aha, saksılarımız böyle harbiden e, güzel çiçek böyle bayağı mesafe elli altmış santim boyunda. Bunları ben hayatımda ilk defa böyle gördüm. Çünkü arkadaşım Yusuf kökünden yani merkezinden alıp da geldi. Merkezinden.
Aynen.
Konya'da saati kırlangıç otu kalmamış. Oraya gitti. Oradan da başka yere gitti. Oradan aldı geldi sağ olsun. Ee, şimdilik böyle bir arabayla getirdi arkadaşım. Daha sonra da e, tekrardan bir daha getirecek.
Tekrardan bir daha bittiğinde bir daha getireceğiz.
Evet, bitince bir daha getireceğiz. Burada nereden baksan e, kaç belki elli aileye yetecek şekilde var.
Ne el ailesi ya?
Yok yok bayağı var çünkü.
Evet.
Bayağı, bayağı var. Yap yap bitmez.
Aynen.
Bunu bir tanesi biri insan alırsa, evinde beslerse ya da iş yerinde on numara kendi ailesine, sülalesine evet yeter bu.
Yeter.
Ha bittiği zaman da e, bizde var.
Alımcı Oto'da var.
Doğru.
Evet. Alımcı Oto.
Alımcı ha alımcısı da var.
E, evet. Merkez Alımcı Oto yani.
Evet ben getiriyorum kardeşime veriyorum diyorum.
Aynen. Ben getiriyorum.
Aynen.
E, Ferhat arkadaşımıza da veriyoruz.
Evet.
Herkes şifalansın inşallah.
Amin amin inşallah kardeşim. Son kez bir laf söz söylüyor musun?
E, söylemiyorum.
Kapatalım. Gel.
E, herkese şifa diliyorum.
Şifa diliyorsun doğru.
Herkes.
Bizden getirmesi he.
Vesilesi bizden, şifası Allah'tan inşallah.
Şifası Allah'tan inşallah. Herkes umduğunu bulur.
Herkes şifalansın. Rabbim şifasını bulsun inşallah.
İnşallah kardeşim.
Allah'a emanet.
Allah'a emanet ol. Sen de ayağına sağlık, eline koluna sağlık.
Evet.